Günaydın. Altay, Yağmur. Allah Allah.
Günaydın. Ben varım, olmaz mı?
Günaydın olur da sen ne zaman geldin? Ben alacaktım seni.
Senin erkenden kaçtığını anlayacak kadar erken geldim. Selim, kaçmış gitmişsin çocukları bırakıp.
Ha. Ne yapayım, Akgün'ü babasına götürdüm ya.
Allah Allah.
Hı.
Yani görüştürmeyecektim bir daha.
E şimdi bayram falan ya. Bir görsün dedim yani.
Ya, kıyamadın mı?
Senin gecen nasıl geçti? Kız nasıldı müvekkil?
İyi, iyi hadi yolda anlatırım.
Nereye?
Sitenin kafesine bayramlaşmaya Altay da orada bekliyor.
Ne alaka ya? Biz niye gidiyoruz?
Yani adalet sitesi adeti Selim. Unuttun mu? Hadi.
Ha. E bir öpüşseydik ya bayram öpücüğü.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Savcım günaydın.
Vay Metin.
Günaydın Metin.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Canım iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Ne yapıyorsunuz?
İyi, kafeye gidiyoruz.
Ha söyledi hemen. Bir göster kendini dedi.
Ha iyi.
Hadi gidelim o zaman, bir çıksın aradan ya.
Hadi.
Hadi. Selim, senin tayfan bunlar.
Yo.
Ne oluyor ya?
Anlamadım.
Bayağı bizim eve gidiyor.
Bize mi gidiyor onlar?
Buyurun.
Metin Yaman mı?
Evet benim.
Siz de ayrılmayın, hakkınızda ihbar var.
Savcı Selim Kara, hayırdır başkomiser, ne ihbarı?
Savcım açıklasın size.
Savcı? Ne savcısı?
İyi bayramlar savcım. Evi arayacağız. Hakim kararı burada. Buyurun.
Ne bu ya?
Ne yapıyor bu? Virajı alamayacak. Fren yapmıyor.
Nasıl? Gökhan fren yapmıyor ne demek ya?
Sakin ol.
Allah'a emanet.
Rüşvet aldığınız konusunda bir ihbar var.
Rüşvet mi?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Ha? Bir dakika, bir dakika dur. Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Elinizdeki emre bir daha bakın isterseniz Selim Savcım. Gayet ciddi bir suçlamayla karşı karşıyasınız.
Sen şimdi bana alenen rüşvet aldığımı mı söylüyorsun? Ha?
Ya iftira bu, iftira. Net.
Lütfen sakin olun.
Ulan benim 20 yıllık meslek hayatımda bana kimse böyle bir şey söyleyemedi lan. Sen kimsin?
Selim, Selim.
Kimsin? Benim şerefime laf ediyorsun.
Tamam Selim, sinirlenmene gerek yok. Bir işe yaramayacak, yapacaklarını yapacak onlar ya, tamam.
Tamam bacanak ya, sen bir sakin ol. Geçsene sen şöyle hadi.
Adam gelmiş karşıma rüşvet aldım diyor ya.
Kolluk gücümü kullanalım savcım.
Tamam hadi siz de girin, ne yapıyorsanız yapın ya.
Hadi geç sen şöyle otur.
Bayram sabahı evime gelip benim evimi arayamazsın bu şekilde.
Metin, tut, Metin. Ya ne yapıyorsunuz, kışkırtır gibi dikiliyorsunuz, geçin içeri.
Gir lan, gir. Gir bak, gir ara. Bir dakika dur. Bir dakika.
Ya.
Abi bir dakika. Abi bir dur. Sen evimi mi arayacaksın? Metin dur. Ya dur.
Ya.
Evimi arayacaksın. Ara ama bunu hayatım boyunca unutmayacağım bak.
Tamam.
Ömür boyu unutmayacağım bunu.
Gel şuraya ya, geçsenize arasanıza, ne
Aklında olsun bak.
Abi tamam bir geç otur kurban olayım.
yapıyorsunuz yapın ya.
Arayın.
Ya hadi artık. Allah Allah.
Terbiyesiz herif.
Gel şuraya sen bir sakin ol.
Rüşvetmiş.
Sen bir sakin ol gel. Tamam.
Hadi oğlum kop be kop kop.
Son.
Son tur.
Son.
Değil mi?
Hadi oğlum.
Akın yeniyor. Hadi.
Hadi. Hadi oğlum kop be kop. Hadi. Hadi.
Aşkım.
Telaş edecek bir şey var mıymış?
Yokmuş.
Ha?
Helal be. Helal.
Nasıldık? Ha?
Müthiş.
İyi miydi?
Müthiş. Uçtu.
Nasıldı?
<laughs> Geçmiş olsun.
Uçtu uçtu.
Geçmiş olsun.
Uçtu.
Ulan borç yok borç.
<laughs> Dayı alacak verecek kaldı mı? Hesap kapandı.
Sana anlatmam gereken bir şey var.
Siz konuşun, ben geliyorum, tamam mı?
Tamam, dur dur.
Ne?
Geliyorum.
Ya Kaan kusura bakma, sen aradın ama açamadım. Önemli bir şey mi?
Yağmur, bizim konuşmamız lazım. Sen neredesin?
Tamam ama şu an hiç müsait değilim Kaan. Biraz bekleyemez mi?
Ya bekleyebilsem ben seni böyle ısrarla arar mıyım Yağmur ya? Sen Akgün'le beraber misin şu anda?
Neden soruyorsun?
Yağmur'um bak, Akgün'le beraber olman şu an benim için sorun değil. Ya mesele bizimle alakalı zaten hiç değil. Ama ben bir şey gördüm. Bir şey oldu. Bunu sana anlatmam lazım. Sen neredesin şu anda?
Tamam söyle o zaman Kaan. Ne oldu?
Yağmur, yüz yüze görüşebilir miyiz lütfen? Çok acil.
Efendim Yağmur?
Akgün ya benim çok acil bir işim çıktı. Ben sizi bölmek istemiyorum şu an.
Hemen gelelim biz de.
Yok yok siz gelmeyin. Şöyle yapalım. Sizin zaten şu an konuşacaklarınız vardır. Ben arabayı alayım, senin arabayı. İşte tamirhaneye götürürüm, siz de Gökhan'la gelirsiniz, olur mu?
Olur olur. Olur tamam.
Tamam. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Yani bayağı.
Öptüm.
Bunu bilerek mi yaptın? Ben almadan gideceksin sandım ya.
Yok hayır durmadı, araba durmadı. Ne oldu söyle Kaan.
Sen iyi misin?
İyiyim. İyiyim, arıyorsun beni sabahtan beri, ne oldu?
Ya tamam. Şimdi sana bir şey göstereceğim ben. Bu adam Akgün'ün abisi mi?
Evet abisi Kaan, ne oldu? Ya hayır, ne olmuş yani abisiyse?
Bu adam Fatih abinin ofisinde Fatih abiyi dövdü. Ben o zaman bu adamın kim olduğunu bilmiyordum ki.
Yani Akgün'ün abisiyle ne alakası var bu olayın?
Ya bilmiyorum, ben de onu düşünüyorum işte Yağmur, ne alakası var diye. Ya bak ama ben bu adamı gördüğüme eminim, %100 eminim. Kendi gözlerimle gördüm. Hatta gittim babamla konuştum bu durumu. Önemsedi o da. Ya ben bugün emniyete gidecektim robot resmini çizdirmeye.
Gökhan'ın.
Evet, Gökhan abisiymiş. Bu adam.
Babamı aradın mı?
Aradım babanı, ulaşamadım.
Tamam kapat. Kapat kapıyı.
Nereye?
Kapat hadi. Ay, Akgün şu an abisinin yanında o zaman. Eğer öyleyse. Tak kemerini.
Bir de ne o? Ben...
Tak kemerini çabuk. Kaan. Kaan şuradan telefonumu alsana. Akgün'ü ara hadi. Hadi çabuk.
Tamam dur, şifren aynı mı?
Aynen aynen hadi Kaan çabuk ara. Allah kahretsin ya. Nasıl inandık ya?
Ben anlamıyorum hiçbir şey. Aradım.
Tamam.
Kasktan da hiç takmamıştım ha. Boynum bir tutuk. Efendim sevgilim?
Akgün, beni çok iyi dinle.
Yağmur?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor?
Kaan durmuyor. Kaan. Kaan durmuyor. Araba var önümde.
Kan nasıl durmuyor ya? Yağmur frene bassana.
Durmuyor. Kaan.
Yağmur frene bas.
Kaan. Kaan.
Yağmur.
Yağmur ne oluyor? Ne kanı?
Yağmur frene bas. Yağmur dikkat et. Yağmur dikkat et. Yağmur dur. Yağmur yavaşla. Yağmur frene bas. Dikkat et lütfen dikkat et. Yağmur dur.
Ya alo.
Yağmur dur.
Durmuyor.
Yağmur.
Durmuyor Kaan.
Yağmur. Yağmur.